Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Esen Öner karşınızdayım. Bugün çok çalışan insanlara tepki vereceğiz. Acaba tepkimiz ne olacak? Hadi başlayalım. Ses inşallah size geliyordur. Oy, dedeye bak lan. Oğlum oradan bacağını kessen dede yapma. Abi affedersin de o testereyle nasıl? Hani yanlış soru sormak gibi olmasın da.
نه بس ها.
O testereyle nasıl yapıyorsun sen?
<laughs> چا سره ټیکي بیکي موږ لره کې کوټه جارو کولو.
Ya kırdın, ne oldu? Allah. Allah. Bir dakika. Şimdi balıkların neden türü azaldığı belli oldu. Adamlar bir oltayı atıyor çekiyor, atıyor çekiyor. Yeter yani. Abo adamlara bak lan. <laughs> Komik. Çok komik. Alttaki bir dakika. Şimdi olayı anlatayım daha deminkinin. Alttaki üste atıyor. Bir üstteki de en, yani bir üstüne atıyor. Bir üstteki de en üsttekine atıyor. Hani böyle toplumsal olduğu için hepsi atınca böyle bir şey oluşturuyorlar. Ondan sonra inşaatı daha da çıkartıyorlar böyle. Fazla kişi oluyor ondan sonra bir yerlerden. Ondan sonra inşaatı bitiriyorlar ve rahatlıyorlar. Evet. Bu neymiş? Evet. Abimiz çatır çutur sokuyor içlerine şeyi, civatayı galiba. Anlamadım öbür kenarlarda çok fazla ama hızlı yapıyorlar. Ama çalışırken ne kadar kötü gidiyor. Bildiğin bir çarpıyor gidiyor. Hızlı mı hızlı? Oy. Abimize helal olsun. Bir şey diyeceğim. Omuzu aldın. Yanlışlıkla eline değse ne halt diyeceksin abi? Hadi bana açıkla. Ha? Neyse devam edelim.
Ay. Yeni şey çıkartıyormuş gibi ya adam. Lastik, yeni lastiğin şeyler olur ya. Bildiğin lastiği sıfır depozit alalım. Oo. Hiç masrafa gerek yok. Hiç masrafa gerek yok. Bayağı bir arayın. Vallahi dizsin her yere. Oy, süper yaptı. Bu abimize de helal olsun. Çatır çutur yemekleri yapıyor. Galiba bunlar çöp ya. Bu ne? Ha, temizleme şeyi ama. Böyle sokaklarda kullanacak tipten galiba ya. Bir dakika. 3, 4, 700. Oo. Güzel güzel ama birisi bir geç kalsa vallahi var ya. O adam çok kızar. Birisi geç kalsa ciddiyeten. Onu yöneten çok kızar. Abicim o kadar patates sen ne yapacaksın? Ve o patatesler daha pişmedi. Sen biliyorsun değil mi? Bir daha koyarsan iyi abi. Ay çok güzel, tam ritminde yaptı adam. Ama bu görüntü çok güzel oldu abi. Yapma abi. Çok güzel. Oha, adama helal olsun, çok hızlı yaptı bir de. O hız nedir mübarek. Abi insanlara yazık ya. Yapma, sigara yapıyor ya. İşte de arkadaşlar bu sigara şeyden anladım. Yaprak ve şey vardı galiba, tütün vardı. Tütünü içine depiyordu. Oo, çok hızlı çalışmıyor mu? Orada da bayağı hızlı çalışıyor adam. Aa, işin kolay yanını bulmuştu adam. Ve hızlıydı bayağı. Kokoreç diye sat. Kokoreç yani. Şey diye sat. Süpürge diye sat. Yani basit. Basit değil de onu sokması falan basit değil. Ama abi sen direkt sokmuşsun, öyle sokmaz ki. Yani bizden de yasak yani. İlla bir onu şey yapman lazım orada. Ama oradan bir iple sarman lazım. Öyle olmaz, öyle yok, öyle yok. Kusura bakma abi. Kusura bakma arkadaşlar, kusura bakmayın. İnternet biraz geri çekiyor. He.
Yalnız makineyle olduğu için biraz kolay arkadaşlar ya. Ama adam da güzel diziyor böyle. Takır takır içine hemen sokuyor. Bir eli orada, bir eli orada, bir eli orada, bir eli orada. Bak tam bitecekken adam elini alıyor, koyuyor. Alıyor, koyuyor. Oo, böyle iş biter ki. Hemen tüm bardaklar ciddiyeten biter hemen. Baya kolay olur. Evet, internetimiz yüzünden yine sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim. Evet, internetimiz. Hadi internetimiz. İnternet. Evet. Aa, paketleme sorusu. Yine aynı takım. Yine aynı yerlerde karıştırıyorlar. Ya bu inşaatlar bayağı zor oluyor arkadaşlar bu arada. Bu İnşaatlar falan bak. Adam koskoca dırı dolduruyor yani. Oh. Bu adam ama yani eli bayağı hızlıymış. Baksana. Ne yapıyor bu arada? Omlet mi o ne ya? Abi yapma, nimete yazıktır be. Sen yazıktır, günahtır, gözünü seveyim yapma be. Hızlı çalışıyor abimiz. Ama makine var ya. Ondan basit biraz. Bu abi de hemen bantlayıp şey yapıyor. Bantlayıp şey yapıyor. Oy. Bu ne? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen şimdi, ben anlamadım. Ha, onları döküyor. Onları döküyor. Onları döküp bir şeyler yapacak. O ne lan? Ha bak mantıklı. Arkadaşlar mantıklı. Mesela bir yere köprü yapacak ya. Millet oradan çekiyor. Tak. Tak. Ağırlığı çekiyor. Tak tak. İniyor hemen. Çiş çekiş vurmaya gerek yok. Ama ağırlık da bayağı ağır gözüküyor. 4-5 kişi çekiyor. Bu abimiz de hemen takır takır koyuyor. Çok güzel oluyor. Helal olsun yani. Böyle dizmek mümkün değil. Abi bir şey diyeceğim. O sana zor gelmez mi ya? O bir eline batsa ciddiyeten kulaklığı görürsün hayatında. Ama adam yani profesyonel ya.
Ama sorun olmaz. Benim umurumda değil deyip hala devam ediyor adam ya. Ciddi misin? Koca yük alıp eline götürdü adam ya. Bu ne? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Ben ne yaptım anlamadım ki. Abi ağaçlara zarar verme ya. Oha. Ben bu kadar hızlı görmedim. Yalandır oğlum bu. Mümkün değil bence. Yok abi ben inanmam. Ciddi de olmaz oğlum bu. Mümkün değil. Ya o kadar hızlı olmaz. Hızlandırmışlardır. Diyeceğim de bir yanda böyle adam bir çek şey yapsa o da olabilir. Kusura bakmayın yine internet gitti. Evet. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Evet. Atlayışını yapıyor. Ve Yaşar. Lan hadi çalışsana be. Allah'ım sinirim bozuldu. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Bekle. Evet arkadaşlar. Anam hıçkırık tuttu beni ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kusura bakmayın beni hıçkırık tuttu. Oha. Adamlar işini biliyor ya. Oha. Ha. Tabii tabii. İlla ki bir şey yapmışlar ya. 3 kişi mümkün değil. Ha, o 3 yani 2 kişilik şey sen Hulk'u kaldırmış olabilirsin kardeşim. Bu yalancı Hulk var ya kardeşim. O. O da olmadığı için mümkün değil. Evet. O ne? Evet.
Amcamız, yaşlı bir amcamız geldi. Bir şeyler dikiyor ama ne olduğunu hala anlayamadım. Helal olsun ama güzel dikiyor. Bir şey diyeceğim. Şimdi onun bir tane kafasına gelse. Of. Abi. Sen oradan bir düşersen. Aa. Bir şey diyeceğim, bu basit çünkü benim babam demirci olduğu için basitçe yapabiliyor. Yani benim babam da çalışkan. O ne abi? Ama ben anlamadım. Ha, bir çikolata. Çikolatayı bir şeyle şekil yapıyor. Pasta yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Ne yapıyor? Bunu koydu abi. Siz oğlunuz varsa çok kötü yani. Oy bak, bunlar defter yapabilirler ha. Not defter yapacaklar. Ben olsam var ya, bir dakika. Kamera açayım arkadaşlar. Ben olsam bir dakika gösteriyorum. Merhaba. Ben olsam makinenin altına şöyle elimi tutarım. Hani makineden şeyler geliyor ya. Tak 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 hepsini tutarım veririm. Hepsini tutarım veririm. Yani böyle de yapabilirsin abi. İlla oradan böyle çekmek diye bir şey yok. Hani onu da yaparsın da bence öyle daha zor olur. O yüzden bence öyle yapmayın. Ben öyle tavsiye etmem. Direkt elimi tutarım. Lak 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 hepsi doldurdu mu? Abi ver geç ya. Yani bu kadar basit bir şey. Sen onu oradan çekeceksin de vereceksin de oho. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çok tantana yaptım. Kusura bakmayın. Evet. Oy oy. Adam bu hızda olmasaydı size bir şey diyeyim mi? Yalnız şeyi boylamıştı içeriği. Suyun içerisini boylamıştı. Evet. Bir ustamız var. Helal olsun ustamıza. Çeviriyor, çeviriyor. Ben çok bir şey anlamadım. Aslında ustam bir yerleri yırtıldı onun ama. Evet, katladı. Evet. Ustamıza helal olsun bak. Nasıl hamur fırlatıyor. Bu Türk olsaydı bence bunun ismi Ahmet olurdu. Mehmet. Mehmet. Aslında Ahmet diyor. Duydunuz değil mi? Ben ilk Ahmet dedim, sonra Mehmet dedim. Helal.
Güzeldi, güzeldi. Bir dakika. Bu değil, bu değil, bu değil. Evet, başka var mı bakalım. Bakalım. Evet, bu neymiş, bu neymiş? Baya merak ettim ben bunu. Evet, ete kapatan abimiz. Arkadaşlar internet çekmiyor. Ben bir çekip geleyim. Yani internetin yanına gideyim. Allah şarj. Arkadaşlar hemen şarja takmam lazım. Heh, çekiyor bu arada internet. Evet arkadaşlar. Oh, sonunda sonunda. Şarjı 2'ymiş. Ay. Abi. Ay. Abi sen hızlı değilsin ama. Ama sen kolay yöntemi bulmuşsun. Aslında doğru lan. Başlık ne? Ben ne diyorum? Aa, ne izlesek? Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir video daha buldum. Ona bakalım. Oy, oy. Bir dakika arkadaşlar, ses kısalım. Evet. Oy, canım çekti. O ne lan? O ne abi? Kavun mu? O çikolata. Çikolataya ne yapıyor? Oo. Oo. Sizce o yalnız onu fırlatarken bu kafasına bir gelse zaten adam <laughs> işi bırakır. Oy. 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 Adam coşturuyor. Oy Allah'ım. Nasıl şey lan bu? Arkadaşlar cidden Bu ne oğlum? Oha oha oha. Bu Türk olsaydı ismi ne olurdu? Ne olurdu? Mehmet. <laughs> Hep aklıma Mehmet diye isim geliyor. Yok, Adem, Adem, aynen. <laughs> Adem diye. Bence Adem olurdu ismi. Bir Türk olsaydı. Ama Türklük var biraz galiba ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Ay anam. Oy. Çok dökmüyor ama aşırı güzel. Bak. Adam dökmüyor çok. Ondan sonra yavaş yavaş hemen kaldırıp döküyor. Bak en sonunda hemen kaldırıp döküyor. Ve her yere yayılıyor. Tuttuğu için o şeyi. Elindeki şeyi. Yanına yine döküyor. Oradan yine alıyor. O elindeki şeyi tuttuğu için her yere dağılıyor. Çok güzel bir şey oluyor. Ne ismi bilmiyorum. Oo. O böyle. Ondan sonra elinde şey yapıyor. Abarttım abarttım, yok. Ben o kadar şeyi sos yemem. Sos da değil ki. Bak. Allah. Oy oy. Bir şey diyeceğim. O acaba kaç lira olduğunu adam orada şu anda bilebiliyor mu? Ya boşa sallıyor ya da bilerekten böyle bir şeyler sayıyor. Ben o kadar hızlı nasıl sayılır? Yapma ya, gözünü seveyim. Bir şey diyeceğim. Daha deminki abi şey hesap makinesi yerine o abi alsak 2 dakikada paraları sayar. Ama çalabilir. Evet. Abimiz güzel çekiyor şeyleri. Oy sen bir şey diyeceğim abi. Sen onu ellerine batırsan çok kötü olur ama. Ne demek ki? Yani adam önceden deneyimli. Yoksa elinde tutup böyle sigara gibi elinde tutup tak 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 çakmazdı.
This guy was put on 15 square in one single day by.
Evet. Bu da kart dağıtıyor. Süper hızlı. Oy. Kartları dağıtmıyor aslında. Kartları toplayıp paketliyor, koyuyor. Ondan sonra da şeye diziyor. Reyona diziyor. Hiç bakmadan hızlıca. Tak tak tak. Yani birisi olsa, bir şey diyeceğim. Birisi olsa orada bence avuçlar, öbürkünü de bunu da avuçlar, direkt karıştırır, koyar içine. Yani bence böyle.
Bir adam var bak. Ondan bunu da hemen alıyor, diziyor, koyuyor poşetine, kapatıyor, bantlıyor, koyuyor. Bu aslında çok kolay gözüküyor ama bayağı zordur. Ben böyle hızlı yapmaya çalışsam elim 2 dakikada acır. Yorulur. Ay abi eti ne güzel kestin öyle be. Bir şey diyeceğim. Millet eti böyle kesmek için zorlanıyor. Adam şöyle yapınca gidiveriyor. Nasıl bir şey ben anlamadım. Net bu da şef bıçağı. Ya da şeyin bu kesilen daha deminki şeyin eti yumuşak yani. Et yumuşak olsa da yani zor oluyor abi. Yumuşak olsa da sert olsa da zor oluyor. Aa, daha deminki şey buydu o zaman. Yunus mu lan bu? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ben hiç göremedim. Neyse. Balina tarzı gibi bir şeydi ya. Bu ne? Somon gibi bir şey galiba ya bu da. Somon değil. Pardon. Kırmızı et dedikleri aslında şey koyun eti. Dana eti farklı. İnek eti farklı. Yani. Beyaz et tavuk. O ne? Bir dakika. Beyaz et tavuk muydu? Çok hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse. Ay çatır çutur çatır çutur şuna bakın. Oy. Ne biçim eli varsa kadının. Neyse Allah vermiş. Sorgulamak bize düşmez. Oy. Ama bir şey diyeceğim. O yandaki şeyler bir mantı şeyi bir batsa. Tam çevirirken bir de dolu dolu yapmış ya kadın. Helal olsun. Ama gücü veren kim? Allah. Onu yapmaya sağlayan kim? Allah. O zaman hiç konuşma. Yalnız kadın çatır çutur yapıyor. Yani hadi normal yapsam diyeceğim de çevirirken bile tam koyuyor. Çevirirken tam şeyi koyuyor, yapıyor yapıyor geçiyor. Az önce ileriye sardım arkadaşlar. Ablacığım hadi bırak ya. Öbürkülere de bakalım. Ama hızlı yapıyor ya. Allah'ım. Çok hızlı. Heh, tam geçti geldik. Türklerden çalınma abi bu ya.
Bu galiba Türklerden çalınma ya da bu bildiğin Türk. Bir dakika. Şimdi anladım. Yabancı şey galiba ya. Ama yabancısı net Türklerden çalma çünkü Türkler böyle Maraşlı zamanında öyle şey çekip alıyordu ya. Dondurma ustaları benim ustalarımız. Oy, dondurmaya bak ha. Şu şeydeki. Arkadaşlar şimdi şu olayı anladınız mı? Şu adam şu en üstteki şuradaki yerleri şeyle kaplıyor. Şu otopark şeylerini koyuyor. Böyle hızlıca, çok hızlı. Bu da kek gibi bir şey yapıyor. Bu dondurma yapıyor. Ben bunu izlemiştim. Böyle şeye koyuyor. Dondurmayı alıyor. Magnum'u kırıyor veyahut da. Ondan sonra onu bildiğin bir nevi normal dondurmayla karıştırıp böyle ezdirip bir şeyler yapıyor. Güzel oluyor da. Bu kadar mıydı abi? Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Size bakacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Elveda. Kendinize iyi bakın.